Bir dakika arkadaşlar, önce modumu bulmam lazım. Şu çayımdan şöyle bir yudum alayım. A M D, ne yaptın sen kanka? Kanka, bizler A M D severler olarak aylardır büyük umutlar içinde bekledik. Yani yeni bir teknoloji geliyor, A M D gümbür gümbür geliyor, Intel'i ezecek, geçecek derken bu sefer bizi güldürmedin A M D. Güldürmedin. Şimdi öbür kısma geçiyoruz. Bakın arkadaşlar, karşımızda efsane bir işlemci var. A M D'nin yeni A M beş soket yapısına sahip Ryzen yedi bin işlemcileri. beş nanometre üretim sürecinden geçmiş, zar boyutları küçülmüş, transistör sayıları milimetre kare çapında daha da artmış. Yani Intel'den daha üstün teknolojiye sahip bir işlemci var. Frekanslar deseniz dört nokta altı, pardon beş nokta altı, beş nokta yedi gigahertz hızlara erişebiliyor. Cache bellek bildiğiniz iki katı yükselmiş. Fakat bizim beklentilerimizi maalesef ki umduğumuz gibi karşılayamadı. Evet, yanlış duymadınız arkadaşlar. Bu sebepten ötürü bu videoyu sonuna kadar dikkatlice izleyin. Zaten çok ahım şahım da uzatmayacağım. Tüm grafik tablolarımı da hazırladım. Tarafsız bir şekilde karşılaştırmaları da göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi Ryzen yedi bin serisi bildiğiniz büyük çaplı bir değişime gitti. Yani üretim süreçleri düşürüldü, chipset artık değişti, farklı teknolojiler barındırmaya başladı. En büyük değişikliklerden biri ise artık yedi bin serisi işlemcilerle D D R beş RAM'ler kullanıyor olacağınız. Toplam maliyetleri de yedi bin serisi işlemcilerle artıyor. Bu noktada ilk olarak ben tabii bu tür özellikleri anakarttan da bahsederek anlatmayı istiyorum sizlere. Hemen yanında görebileceğiniz gibi Asus'un R O G Crosshair X altı yüz yetmiş E Hero anakartı mevcut. Anakarta baktığımız zaman oldukça güçlü soğutucular, bayağı kaslı bir yapı görebiliyoruz. yirmi artı iki fazla bir MOSFET yapılandırmasıyla geliyor bu anakart. Yani ilk baş baktığınız zaman ya bu kadar MOSFET ve bobin ne işe yarıyor, niye koymuşlar bu kadar diyebilirsiniz. Yani beş nokta yedi gigahertz hızlara ulaşan bir işlemcidir yedi bin serisi. E bu sebepten ötürü anakartlarında bayağı güçlü beslemelere de sahip olması gerekiyor. E, soket yapısına baktığımızda zaten dedik ki artık A M dört değil A M beş sokete geçtik arkadaşlar. Bu noktada yeni A M beş işlemciler de L G A yapıya döndüler. Yani işlemcinin alt kısmında artık pin bulunmuyor. Yani dümdüz bildiğiniz Intel gibi. Bu sayede abi işlemcimin pini kırıldı, pini yamuldu, nasıl düzeltirim gibi sorunlarla da karşı karşıya kalmayacağız hiçbirimiz. Bunlar dışında ne demiştik? Artık D D R beş RAM'lere geçiyorduk. Bu noktada anakartımız üzerinde zaten dört tane DIMM yuvası yer almış durumda. yüz yirmi sekiz gigabayt kapasiteye kadar ve altı bin dört yüz megahertz hızlarda RAM'leri de destekleyebiliyor. Burada tabii ki yeni Ryzen yedi bin serisiyle beraber artık RAM'lerde değişikliğe gidildi. Yeni D D R beş RAM'lerde Expo zorunluluğu geliyor. Bu Expo RAM nedir diye de merak edeceksiniz. Intel'de yer alan Extreme Memory Profile'da olduğu gibi Sistemde, yani bilgisayarınızda kullandığınız RAM'lerde tek tuşla hız aşırtmaya yarayan teknolojidir. Önceki A M D e, anakartlarda bu D O C P olarak geçerdi. Artık bunun yeni adı Expo RAM'dir arkadaşlar. E, P C I Express slotlarına geldiğimiz zaman bu anakartta toplamda iki tane P C I Express Gen beş destekli X on altı yuvası bulunuyor. Ki işlemci tarafında e, yanılmıyorsam P C I Express Gen beş hat sayısı yirmiye yükseltilmiş. Ki bu noktada zaten anakart üzerindeki tüm slotlar Gen beş desteğine sahip. Fakat kullanmaya geçtiğiniz zaman, yani gerçek dünyada kullandığınızda sadece bir adet X on altı slotu Gen beş desteğinde çalışabiliyor. N V M E M iki desteğinde zaten dört tane M iki yuvası yer almış. Bunların hepsinde yine Gen beş desteği var. Fakat sadece bir tanesini aynı anda ekran kartıyla kullanabiliyorsunuz. Bunları da belirteyim. Unutmadan bir de Asus kutu içeriğine Gen beş destekli bir M iki kartı eklemiş. Bunu P C I Express X on altı yuvalarında kullanabiliyorsunuz anakart üzerinde. Ama sadece bir adet Gen beş N V M E M iki takmanız mümkün. Ee, daha günümüzde çıkmadı ama duyumlara göre on beş gigabayt okuma yazma oranlarına erişeceklermiş. Ama geldiği zaman görürüz biz bunları. Bunlar dışında anakarta giriş çıkışlar, e, oldukça göz doldurucu arkadaşlar. Yani yeni Ryzen yedi binlerle beraber U S B dört sıfırlar da hayatımıza girdi. Bu anakart üzerinde U S B üç nokta iki Gen iki portları dışında iki tane de U S B dört sıfır bağlantısı yer almış. Ki bu sayede Thunderbolt dörtte olduğu gibi kırk gigabitlik yüksek aktarım hızlarına da sahip olabiliyoruz. Şimdi geldik işlemcinin özelliklerine, yani can alıcı noktalara. Bu işlemcide en çok öne çıkan cache bellek ve arttırılmış saat hızları oluyor. Üretim süreci beş nanometre olarak geldi ki bu rakibi Intel'den çok daha iyi bir değer. Bildiğiniz iki kat. Rakibi Intel hala on nanometrede sürünüyor. Ama tabii ki de nanometreyi düşürmek performansı ikiye katlayacak anlamına da gelmiyor. Ryzen yedi bin serisiyle bunu öğrenmiş olduk arkadaşlar. Burada da bir de beş nanometrelik bir üretim sürecine sahip olmasının avantajlarından biri zar boyutunun daha da küçülmesi ve milimetre kare başına daha fazla transistör sayısına sahip olarak daha küçük alanda daha performanslı işlemciler üretebiliyor olmak. Yani A M D istese beş nanometrede daha yüksek çekirdek sayısına sahip işlemcilerle karşımıza da çıkabilirdi. Fakat ne yapmış? Yeni yedi bin serisinde özellikle yedi bin dokuz yüz X'te çekirdek sayılarını aynı tutmuş. Yine öncekinde olduğu gibi on iki çekirdek ve totalde yirmi dört izleğe sahip bu işlemci. Fakat frekans tarafına geldiğimizde base'de, yani standartta dört nokta altı gigahertz, boost ile beş nokta altı gigahertz frekans hızlarına ulaşabiliyor. Cache bellek ise yine arttırılmış ve totalde altmış dört megabayta yükseltilmiş. Bellek desteğine geldiğimizde mesela Intel'in on iki serisi işlemcileri dört bin sekiz yüz megahertz D D R beşlerle giriş frekansına sahip oluyordu. Fakat Ryzen yedi bin serisi bunu beş bin iki yüz megahertz'e arttırmış durumda. Bunlar dışında bir de bir farklılık olarak dahili G P U barındırıyor tüm yedi bin serisi işlemciler. Ki bence verimlilik ve düşük güç tüketimi adına olması gereken bir özellikti bu. R D N A iki mimarisine sahip dahili bir G P U da barındırıyor. Çok ahım şahım özelliklerine girmeyeceğim. Videoyu uzatmak istemiyorum çünkü. Unutmadan yedi bin serisi işlemciler iki farklı teknoloji daha barındırıyor. Bunlardan biri core flex, diğeri ise Eco Mode. Buna videonun sonunda sözlü olarak değineceğim arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde Test sisteminden bahsedeyim ve sonra aldığımız değerlere geleyim. Sistemde kullandığım anakart ve işlemci zaten belli. A M D'nin Ryzen yedi bin dokuz yüz X işlemcisiyle Crosshair X altı yüz yetmiş E Hero anakartını kullandım ve bu anakartta yer verdiğim soğutucu Asus'un R O G Ryujin iki üç yüz altmış milim modeli. Ekran kartlarında R O G Strix R T X üç bin doksan yer alıyor ve böylesine bir sistemi düzgün bir anlamda besleyebilmek adına Asus'un R O G Thor bin iki yüz Platinum P iki güç kaynağında kullandım arkadaşlar. RAM olarak zaten video başında gördüğünüz Kingston'ın Fury serisi Expo otuz iki gigabayt D D R beş RAM'i mevcut. Kıyaslamada yedi bin dokuz yüz X'in karşısına ben on iki bin dokuz yüz K işlemciyi koydum. Çünkü çekirdek sayısını totalde baz aldığınız zaman dengi budur arkadaşlar. Yani on iki bin dokuz yüz K'nın dengi yedi bin dokuz yüz elli X olamaz benim kanaatimce. Diğer tarafta ise beş bin dokuz yüz elli X ve beş bin dokuz yüz X yer alacak. Burada kullanılan RAM'ler D D R dört, bunu belirteyim. Sadece yedi bin dokuz yüz X ve on iki bin dokuz yüz K'da D D R beş aynı RAM'lerle test edildi. Şimdi Cinebench R yirmi üç performansına baktığım zaman yedi bin dokuz yüz X işlemci zaten önceki nesil beş bin dokuz yüz elli X'e bile oldukça güzel farklar atabilmiş. Hem tek çekirdek hem de çoklu çekirdekte. Burada frekans artışının faydasını görebiliyoruz. Fakat on iki bin dokuz yüz K ile kıyasladığımız zaman tek çekirdek performansı neredeyse kafa kafaya, yani iki üç puanlık fark var. Çoklu çekirdeğe geldiğimizde ise burada yine fark oldukça az. Hızlıca Geekbench testine geçeyim, sonra zaten yorumumu katacağım. Burada yine beş bin dokuz yüz ve beş bin dokuz yüz elli X'e çok güzel farklar atabilmiş. on iki bin dokuz yüz K zaten beş bin dokuz yüz elli X'ten bile güzel performanslar alabilen bir işlemci. Fakat yedi bin dokuz yüz X ile on iki bin dokuz yüz K'yı kıyasladığımda burada tek çekirdek performansı Geekbench'te daha iyi çıkabiliyor. Fakat çok çekirdek performansında aldığımız puanlar arasındaki fark oldukça düşük. Bunlar tabii ki de sentetik testler. Fakat burada yorumumu katmam lazım arkadaşlar. Yani on iki bin dokuz yüz K'ya baktığımız zaman beş nokta iki gigahertz'lerden bahsedilen frekanslar mevcuttu. Ama tabii ki beş nokta iki gigahertz'leri sabit bir şekilde veremiyordu. Totalde dört nokta dokuzlarda çalışırdı arkadaşlar o işlemci. Yeni Ryzen yedi bin dokuz yüz X'e baktığımız zaman arada dört yüz beş yüz megahertz'lik frekans farklılığı var. Fakat çekirdek başı performanslar arasındaki fark bu testlerde beklediğim kadar güzel olmadı. Şimdi render, e, testlerine geçeceğim. Corona ve Blender testlerine yer verdim. Buradaki farklar çok güzel ama bunu bir defa söyleyeyim. Buradaki değerler zaten saniye cinsinden belirlenmiş. En düşük değer daha iyidir, bunu söyleyeyim. Dur bakın beş bin dokuz yüz X en geride kalan işlemci oluyor bu dört model arasında. Bir üstünde seksen beş saniye ile on iki bin dokuz yüz K işlemci yer almış. Onun üstünde beş bin dokuz yüz elli X, yani Corona Render'da beş bin dokuz yüz elli X daha çok çekirdek barındırdığından on iki bin dokuz yüz K'dan bile iyi oluyor. Fakat yedi bin dokuz yüz X'e geldiğimiz zaman çekirdek sayısı beş bin dokuz yüz elli X'ten az olmasına rağmen neredeyse yüzde kırklık bir farkla öne geçmiş. Burada da şunu belirtmek istiyorum. Render işlemlerinde genelde, e, işlemci üzerindeki frekanslar önem arz eder. Yani, e, sonuçta C P U, e, render aldığınız zaman işlemcinin frekansı önem arz edebiliyor. Fakat en önemli nokta işlemcide yer alan cache bellektir. Bunu da unutmayın arkadaşlar. A M D zaten cache belleği de arttırdığından dolayı bu tür render testlerinde öne geçebiliyor.
B M W yirmi yedi yani Blender testine geldiğimizde beş bin dokuz yüz ve beş bin dokuz yüz elli X'i es geçin, on iki bin dokuz yüz K ve yedi bin dokuz yüz X burada güzel bir şekilde kapışmış. yedi bin dokuz yüz X yine on iki bin dokuz yüz K'yı geçmiş. Aradaki farklar çok ahım şahım değil benim kanaatimce arkadaşlar. Yani lansmana baktığımız zaman on iki bin dokuz yüz K'dan yüzde otuz yüzde kırk daha performanslı işlemciler görecektik. Özellikle yedi bin altı yüz X on iki bin dokuz yüz K'dan iyi olacaktı. Fakat bu beklentileri şu an alamadık arkadaşlar. Şimdi geldik üç D Mark testlerine. Bakın olay zaten burada kızışmaya başlıyor. Arka planda üç D Mark Time Spy testinin değerlerini göreceksiniz. Bu test iki K çözünürlükte gerçekleştiriliyor. Gri renkte olan çizgiler total puandır. İşlemcinin aldığı skorlarsa kırmızı renkle belirtilmiş durumda. beş bin dokuz yüz, beş bin dokuz yüz elli X bunları es geçin. on iki bin dokuz yüz K Time Spy testinde yedi bin dokuz yüz X'in önünde çıkıyor arkadaşlar. Total puanda az bir farklı geçmiş fakat işlemci skoruna geldiğimiz zaman yedi bin dokuz yüz X on altı bin iki yüz seksen dört puan alırken on iki bin dokuz yüz K on sekiz bin sekiz yüz yetmiş yedi puanla bildiğiniz bir boy fark atmış. üç D Mark Fire Strike DirectX on bir testinde ise bu testte bin seksen p çözünürlükte gerçekleştiriyor. Bunu da belirteyim. Burada çoklu çekirdeğe sahip olan beş bin dokuz yüz elli X önde, en yüksek skoru o almış. Bir altında on iki bin dokuz yüz K, onun altında yedi bin dokuz yüz X yer alıyor. Açıkçası çok iç açıcı değerler olduğunu söyleyemeyeceğim arkadaşlar ki şunu da belirtmemde fayda var. A M D'nin bizlere gönderdiği, e, test bilgilerine de bakacak olursak yedi bin dokuz yüz elli X on iki bin dokuz yüz K'ya geçiyor. Hatta bu listede yer alan önceki Ryzen beş bin dokuz yüz elli X gibi işlemcilere fark atmış bir işlemci. Ama tabii ki de o işlemci otuz iki çekirdeğe sahip. Bu sebeple on iki bin dokuz yüz K ile kıyaslamak çok mantıklı olmuyor. Yani bir yanda otuz iki çekirdekli işlemci, öbür yanda yirmi dört çekirdekli işlemci çok adil de olmaz arkadaşlar. Şimdi geldik oyun testlerine. C S G O Atölyeden başlayacağım. beş farklı oyun testine yer verdim. Bakalım aldığımız skorlar nedenliği hep beraber görelim. Online oyunlarda Ryzen beş bin serisi işlemciler de benim beğenimi kazanmıştı. Ki buraya da geldiğimiz zaman C S G O Atölye Benchmark'ında en yüksek ayarlarda yedi bin dokuz yüz X özellikle Full H D çözünürlükte bayağı bir öne geçmiş durumda. iki K ve dört K çözünürlükte yine yedi bin dokuz yüz X on iki bin dokuz yüz K'dan güzel performanslar alabilmiş. Bu sebeple burada yedi bin dokuz yüz X'e artı puanımı veriyorum. Fakat diğer oyunlara geldiğimiz zaman Far Cry altıya geçtim. Ultra ayarlarda test ettik bu oyunları. Burada tabloya baktığım zaman on iki bin dokuz yüz K, beş bin dokuz yüz ve beş bin dokuz yüz elli X'in de gerisinde kalıyor. Çünkü bu oyun zaten A M D tabanlı bir oyun. Bırakın da bir zahmet burada öne geçsin elbette. Fakat iki K çözünürlükte kıyasladığım zaman neredeyse çok ahım şahım farklar yok diyebilirim. Full H D'de yine yedi bin dokuz yüz X öne geçmiş. Zurnanın zırt dediği oyunlara doğru geliyoruz. Şimdi Formula bir iki bin yirmi bir var. Bakın on iki bin dokuz yüz K, yedi bin dokuz yüz X'i F bir iki bin yirmi birde bildiğiniz yaklaşık yüzde yedi, yüzde on farklı geçiyor arkadaşlar. dört K oyun performansı yedi bin dokuz yüz X yüz bir F P S alırken on iki bin dokuz yüz K doksan altıda kalmış. Yani yüksek çözünürlüklü oyunlarda işlemcinin frekans farkının oyun performansına katkısı olduğunu belirtebilirim. Fakat iki K ve Full H D'ye geldiğim zaman on iki bin dokuz yüz K bildiğiniz yedi bin dokuz yüz X'i yüksek farklarla geçmiş durumda. Yine sistemi yüke sokan Red Dead Redemption ikiye de geldiğimizde burada yedi bin dokuz yüz X çok az farklarla önde arkadaşlar. Yani Full H D'de yaklaşık dokuz F P S, iki K'da beş F P S, dört K'da ise üç F P S farklar var. Yani onca frekans nereye gitti abi? Arada dört yüz beş yüz megahertzlik frekans farkı var ve yedi bin dokuz yüz X ile on iki bin dokuz yüz K arasındaki performans farkı bu mu olmalıydı? Önceki A M dört yani beş bin serisi nesline göre yüzde otuzluk bir performans artışı var. Tamam, bu yüzde otuzluk F P S artışını da görebiliyoruz fakat on iki bin dokuz yüz K ile çok yarışamıyor. Yani ben burada essin, geçsin, kırsın istiyordum. Yani beş buçuk beş nokta altı gigahertz hızlara erişebilen bir işlemciden beklentim gerçekten çok yüksekti arkadaşlar. Neyse, son oyunumuza da geçelim. Shadow of the Tomb Raider. Burada ise yedi bin dokuz yüz X zaten, e, özellikle Full H D'de, e, on iki bin dokuz yüz K'ya fark atmış. Fakat iki K ve dört K'da kafa kafayalar arkadaşlar. Son olarak yedi bin dokuz yüz X işlemcimin tüketim değerine ve termal sıcaklıklarına bir bakalım arkadaşlar. Tabloda görebildiğiniz gibi on iki bin dokuz yüz K güç tüketim noktasında zaten hepsinden yüksek. C P U Z ile zaten testleri gerçekleştiririm ki, e, daha yoğun stres testlerinde bu tüketim değerleri hem A M D hem de Intel tarafında daha fazla, e, skorlara da erişebiliyor. Soğutucumsa zaten üç yüz altmış milimdi, bunu da biliyorsunuz. yedi bin dokuz yüz X'e geldiğim zaman stres altında doksan iki hatta doksan dört derece sıcaklıkları ben gözlemledim arkadaşlar. Fakat C P U Z ile tüm çekirdekli ülke soktuğumda doksan ikiyi geçmedi. Tüketimi ise yüz seksen bir wattlara ulaştı. Özellikle üç boyutlu modelleme, AutoCAD gibi, e, programlarla uğraşıyorsanız ve C P U tabanlı render alıyorsanız e, bu sıcaklıkların üstünü göreceksiniz ve üç yüz altmış milimlik sıvı soğutmalar bile zar zor soğutacak Intel'de olduğu gibi. Şimdi gel gelelim asıl soruya. Yani Ryzen yedi bin serisi yani A M beş işlemciler geldi. Önceki nesle oranla tamam belli başlı performans artışları var. Oyunlarda çok ahım şahım farklar gözlemlemedim. Intel'in on iki bin dokuz yüz K'sına yedi bin dokuz yüz X ne kadar rakip? Benim gözümde daha çok rakip değil. Burada şunu soracaksınız. Peki abi önceki nesil, e, Intel'den, on ikinci nesil Intel'den veya A M D, e, Ryzen beş binden geçilir mi? Benim kanaatimce şu an için geçilmez arkadaşlar. Bence on üçüncü nesil Intel işlemcileri de bir bekleyelim. Ondan sonra bu konuyu da tartışırız. Ayrıca şunu da belirteyim. Daha anakartların BIOS'ları tam pişmemiş. Yani belli başlı sorunlarla karşılaşabildik. İşte expo RAM'ler tarafında, BIOS güncellemeleri tarafında işlemcinin performansına etki edebiliyordur veya A M D, e, bir güncellemeyle işlemcinin performansında iyileştirmelere gidebilir. Bu sebeple beklemek şu an için en mantıklısı. Unutmadan A M D iki farklı teknolojiye daha yer verdiğini söylemiştim sizlere. Bunlardan biri core flex, diğeri ise A M D Eco Mode. Şimdi yedi bin serisi işlemcilerde Eco Mode diye bir şey getirmiş A M D. BIOS üzerinden bunu aktif edebiliyorsunuz. Peki ne işe yarıyor?
Eco mod arkadaşlar işlemcinin frekansını, frekansını demeyeyim de aslında e, voltajını yüzde elli oranda düşürebiliyor ve o düşürmeye rağmen performanstan neredeyse geriye kalmadığını iddia ediyor. Bunu benim test edecek bir vaktim olmadı. Farklı bir videoda gerekirse test ederim. Voltaj düşürüyordur, frekans düşürüyordur. E, neredeyse işte belli başlı sentetik testlerinde aynı skorları elde ettiğini e, vurguluyorlar. Fakat ben kalkıp böyle güçlü bir işlemci aldıktan sonra neden voltaj düşüreyim, neden frekans düşüreyim? E, yani bu kısma çok bakmam. Ne kadar önemli orası tartışılır. Diğer Core Flex'e çok güzel, çok farklı bir özellik olmuş açıkçası. Bunun açılımı çekirdek esnekliği olarak geçiyor. Core Flex'te üç farklı ayarlama modu eklenmiş sizlere. İşlemci üzerindeki termal sıcaklığı, frekansı ve çekirdek kullanımını tamamıyla ayarlamanız mümkün kılmış. Yani diyorsunuz ki seksen dereceye kadar şu kadar çekirdek şu kadar frekansta çalışsın. İşte seksen derecenin üstünde şu kadar çekirdek şu kadar frekansta çalışsın gibi ayarlamaları sizlere sunuyorlar BIOS üzerinde. Açıkçası bu çekirdek esnekliği yani Core Flex özelliği bayağı farklı geldi bana ama bu da ne kadar mantıklı veya ne kadar kullanışlı olur orası yine tartışılır. Yani ben işlemcideki çekirdeklerimi veya sıcaklığı umursamıyorumdur. Full performansla çalışmasını istedikten sonra Core Flex özelliği de biraz gereksiz olabiliyor diyorum ve başka de gerek duymuyorum. Ryzen yedi bin dokuz yüz X işlemcinin performansını rakipleriyle sizlere düzgün bir şekilde kıyasladık. Bundan sonrası dediğim gibi beklemek arkadaşlar. Şu an için en mantıklı çözüm bu. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bir yandan sinek geldi. Nereden geldiyse kendinize iyi bakın. on üçüncü nesil geldiğinde yine bu işlemcilerle de düzgün ve tarafsız bir şekilde de karşılaştıracağız diyorum ve videoya da son veriyorum. Hoşçakalın.